Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yılın takımı puan hesaplamasını yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Etkinliğimize 36 enerji barı ile başlıyoruz ve 30 dakikada bir enerjimiz artıyor. Günlük olarak 48 enerji topluyoruz oradan. 36 enerji de ilk başta bize vermişti. Reklamlardan toplamda 15 enerji geliyor. 3 defa izleyebiliyoruz ve her seferinde 5 enerji veriyor. Onun dışında haftalık olarak da coins enerjisi var. 10 tane veriyor 10.000'e. 8 defa alabiliyoruz haftada. 3 hafta yenilenecek ve buradan da 240 enerji toplamda bize gelecek. Bütün enerjileri hiç kaçırmadan yaparsak 1346 enerjimiz olacak. Bununla becerileri de oynarsak 4400 küsür. Buradan puan toplayacağız istediğimiz bir yerden. Tabi defans ve orta saha biraz daha az olacak çünkü bunlar daha geç açıldığı için. Yaklaşık olarak orta sahada 500, defansta 1000 puan kaybı yaşayacağız. Onun dışında pek bir şey yok. Zaten onlar biraz önemli ama olsun. Oyunun işi bu. Onun dışında günlük maçlarımız var. Buradan 30 hepsini üçünü de yaparsak günlük maçlarını 30 bile topluyoruz günde. 5 de girişten veriyor. Toplamda 765 yanlış hatırlamıyorsam biletimiz oluyor. Yanlış hesaplamadıysam ve bunlarla da puan alırsak da 850 puan toplayabiliyoruz. Onun dışında TOTY bilet kısmı var. 3 çeşit biletimiz var. Standart, premium ve normal. Normali herhangi bir gereksinim istemiyor. Beleş bir şekilde bitirebiliyoruz ve buradan da 150 puan toplayabiliyoruz. Eğer hepsini almak istiyorsanız 2200 FIFA points'i gözden çıkarmanız lazım. O da 130 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle 150 tane toplayabiliyoruz normalden. Eğer hepsini alırsak 1600 tane topluyoruz. 3 şeyden de puandan da. Burada para yatırmamış bir şekilde 5400 puan toplayabiliyoruz. 5400 küsür. Ben yuvarlayarak söylüyorum rakamları. Bununla da Ronaldo, Mbappe, Lewandowski'den birini alabiliyoruz. Bunu almak için de arkadaşlar Messi veya Neymar almalı. Ondan sonra da şuraya kadar gelmeniz lazım. Burada da 75 ilk 11 fişi veriyor. Burada zaten 80 veriyordu. Yolda da bize yanlış 50 tane daha veriyordu. Yanlış hesaplamadıysam. Toplamda 200 fiş toplayabiliyoruz. Bunlardan da istediğimiz bir tane buradaki öne çıkan oyuncuyu alabiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi orta saha ve defans daha geç geleceği için biraz daha puan kaybedeceğiz.
Orta sahada sıkıntısız bir şekilde yine bu 3 oyuncudan birini alabiliyoruz ama bu sefer Neymar yerine gelecek olan oyuncuyu almamız lazım. Defansta 100 puan eksik kalıyor yanlış hesaplamadıysam. Onun için de bir tane coins teklifi almamız lazım defansta. Veya orada gelecek olan oyuncu teklifini alırsak 13 TL'lik sıkıntısız bir şekilde bitirebiliriz. Yine 3 oyuncudan birini alabiliriz. Ben şu an kararsız kaldım. Orta saha ve defansın gelmesini bekleyeceğim. Ona göre bir seçim yapacağım. Zaten şimdi gelelim Uğur Toti'lere arkadaşlar. Burada 70 fişe bize 200 Uğur Toty puanı veriyor. Uğur Toty oyuncular 1200 puan değerinde. Burada bize 70 fişe 200 tane veriyor. Yani alt defa açmamız lazım. Alt defa içinde 420 puan lazım. Bunu da para yatırmadan açamayız. Yani beleş bir şekilde Uğur Toty alamayacağız maalesef. Zaten ben anlamıştım hepsi 1200 olmasından. O biraz kötü oldu. En iyi şekilde dediğim gibi bu fişleri ama arkadaşlar şeyden alabilirsiniz. İlk 3 oyuncudan. Şurada forvete gelelim. Yine ödüller güzel. En azından logoyu alabiliriz. Şu 3 oyuncudan verince burada bize fişleri veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar TOTY özel görevler var. Burayı demeyi unutmuştum. Burayı da diyeyim. Bunlar günlük görevler arkadaşlar. Bir maç önce ben bunu yapmıştım. Şunu hemen alayım. Burada TOTY score veriyor arkadaşlar. Bu bize yıldız bilette ilerlememizi sağlayacağız. TOTY biletinde göstermiştim size. Ve günlük görevlerin hepsini tamamlayınca 10 tane de TOTY bileti veriyor. Böylece günlük 45 tane bilet toplayabiliyoruz. Yani demem o ki burada oynamak önemli. Eğer 3 oyuncudan birini almak istiyorsanız öne çıkan 3 oyuncudan buraları full tamamlamanız lazım. Videomuz bu şekilde. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.